Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bir 2-3 dakika sonra bizim klibimiz gelecek. Bir klip ama adını belirleyemedik. Şimdiden söyleyeyim. Takipte kalın. Şu an ben sözleri yazıyorum. Bir 2-3 dakika sonra o klibi de yükleyeceğiz. Haberiniz olsun. Bay bay. Şimdi Mila Duru kendini.
Ve bendesiniz. Evet, ben Ediz'in arkadaşıyım. Sınıftan bunu biliyorsunuz. Ve çok sık sık çok güzel şeyler yapıyoruz. Şu an Ediz sözleri yazıyor. Ben göstereyim. Şöyle bir kaldıracağım şu an.
Klibimizin sözleri için çalışıyoruz. Şöyle de göstereyim hemen.
Kameradan gözükür mü bilmem.
Gözüküyor, gözüküyor.
Evet. Ediz'in arkadaşı Mevanaz var. Onu da takip etmeyi unutmayın.
Kanalın adını söylüyorum. M1 0 C K Y C gibi bir şeydi.
Yanlış söylemiş. Ediz'in doğru söylediğini söylüyor.
Mila Duru o zaman söyle.
M1 M1 N0 KYC arkadaşlar.
Evet, o ben karıştırmışım.
Ediz'in her yerde kafası gözüküyor. Neyse ben kendimi tanıtayım. Kardeşim var.
Kardeşi.
Ben onu göstereyim. Gamze Deren.
Şurada hemen. Hemen burada.
Gamze.
Bakın arkadaşlar.
Bir kanalıma çıkmadığı kalmıştı, onu da çıktı ya, güzel oldu.
<laughs> Evet, çok güzel oldu.
Evet.
Koyuyorum hemen, birazcık dağıldı.
Evet, bana da yapıyorum.
Evet. Bir salonda gösterip geleyim mi? Ediz ne dersin? Salonda göstereyim. Herkesi tanıtayım. Annemi, babamı. Ediz'in ismiyle.
Ben de geliyorum.
<laughs>
Sen.
O maalesef esiri olmuş.
Oraya ses çıkaramıyor değil mi?
Vallahi gerçekten.
Bize ses çıkıyor da.
Yani bunu herkes farkında çünkü.
Evet, geldik.
Çekiyorsunuz.
Star.
Ama Deren'i de alın.
Evet arkadaşlar, Ediz sözleri yazdık mı?
Ne yapacaksın işte, öyle öyle büyüyecek.
Yok, daha hiç yapmadım.
Annen gene sabırlı kadın.
Yani bu
O zaman biz hemen şeye gidiyoruz.
Mila Duru sen.
Odaya gidelim.
Mila Duru sen salonu göster, ben sözleri.
Evet, ben salonu göstereyim.
Bir tanem.
Bu annem arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bu babam. Bu Ediz'in babası.
Adı ne? Serdar amca.
Neydi?
Serdar amca.
Bu da Duygu teyzem.
Ha.
Ediz'in annesi oluyor.
hadi bak kardeşim de göster.
Benimsemiş yalnız seni teyzem diyor.
Bu da kardeşim.
Kardeşi.
Evet, hemen gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Ve geldik.
Geldik.
Ben evi tanıtmak istemiyorum. Neden? Çünkü özel yerler var evde.
Evet.
Evet.
O yüzden gösteremiyorum. Ediz'in doğum gününde de keşke çekseydik. Ben gittim. Mevanızı da takip etmeyi unutmuyorsunuz.
Etmeyin etmeyin. 6 abonesi var zaten, çok küçük.
Çok küçük mü?
Yani ben sınıf arkadaşlarımı sayıyorum. Bir Egemen var, Rüzgar Özder, Rüzgar Aras, öyle öyle gidiyor. Mevanaz, YouTuber görüyorsunuz. Hiranur, Gökçe, ben, Ediz.
Asil devrim, asil devrim, asil devrim.
Öyle gidiyor. Asil Devrim Kılıç.
Bizim adamız.
Ve de benim tabletimi gösteriyorum arkadaşlar. Benim tabletim de böyle. Bugün geldikleri için Edizler şöyle bir şey yaptı.
Kitabımı göstereyim. Kitabımı. Kitabımı.
Kardeşim kitabını gösterecek. Göster bakalım.
Bakın.
Evet, çok güzel. Ediz yazıyor. Ben hemen Ediz'i göstereyim.
Arkadaşlar videoya like atın da o şarkıdan.
O şarkıdan.
Valla bugün 3 şarkı yayınlamış olacağız.
Ama üç şarkıdan bir tane var deneyamadım cipsledim.
Hatta en güzeli. Cips ne alaka?
Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırmak üzereyiz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Ben de.